Şimdi farklı bir mezhebe mensup bir kardeşimiz diyelim.
Hı hı.
Şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki işte KUR'AN-I KERİM'İN toplatılması esnasında malum sahabelerden alındı, toplatıldı. KUR'AN-I Kerim eksik toplatıldı diyor. Şimdi bu kişiye halifelerimize, büyüklerimize <laughs> bir dürüz atıldığı için haşa kafir denebilir mi acaba?
Hı. Başka sorunuz var mı?
Başka sorun yok. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar dileriz.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Allah hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Buyurun hocam.
Evet, KUR'AN-I Kerim toplanırken bazı şeyler Kur'an'a girmedi demek en büyük cehalettir. Eğer bir mezhep taassubuyla söyleniyorsa büyük bir taassuptur. Bu kişiye kafir demeseniz bile Müslüman diyemezsiniz. Yani bu cevap ne oldu? Herhalde bir şeyler söyledi.
İslam sınırları dışına çıkıyor değil mi?
Tabii yani bir insan tevatürren nakledilen bir şey hakkında söz söylüyorsa o kişi dinden çıkar. Mezhep kaygısıyla falan bir şeyler söyleniyor. Böyle bir garabet var. Siz Hazreti Ebu Bekir'e küfretmekle, Hazreti Ömer'e küfretmekle neyi kazanıyorsunuz Allah aşkına? Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Aleyhisselam'ın neyidir? Kayınpederi değil mi?
Evet.
Hazreti Ömer, Peygamber Aleyhisselam'ın neyidir? Kayınpederidir. O dönemde efendim falanca büyük zata niye hilafet verilmemiş de filancaya verilmiş? Bunun kaygısını taşımak, bunun tartışmasını yapmak bile hoş bir davranış değil. Efendim sırf Hazreti Ebu Bekir'i hilafete getirdiler diye, Hazreti Ömer'in hilafetini kabul ettiler diye bu insanlara küfretmek, sahabenin büyük bir bölümünü dinden çıktı kabul etmek akıl kârı bir şey değil.
Hı hı.
Gerçekten izahı da mümkün değil. Yani sahabe-i kiram ki bize Kur'an'ı, İslam'ı nakleden insanlar. İslam'ı biz onlardan öğrendik. Siz bir Hazreti Ömer'e küfrettiğiniz takdirde sizin Müslüman olduğunuzu ben söyleyemem. Bir kişi Hazreti Ebu Bekir'e küfrediyorsa o insanın Müslüman olduğunu söyleyemem. Bir kişi Hazreti Osman'a küfrediyorsa, Hazreti Ali'ye, Hazreti Hasan'a, Hüseyin'e küfrediyorsa o kişinin Müslüman olduğu söylenemez. Bunlar belli insanlardır. Her birinin apayrı özellikleri var. Dolayısıyla taassup çok kötü bir şey. Taassup.
Okumak lazım. Biraz mantık, aklı çalıştırmak lazım. Yani Hazreti Ömer'in hayatına bakıyorsunuz. Kızı Peygamberimizin zevcesi. Hazreti Ebu Bekir'e bakıyorsunuz. Aynı şekilde o dönemde de olmuş. Mesela İfk hadisesinin cereyan etmesinin sebebi Peygamber aleyhisselamla en çok sevdiği insan Hazreti Ebu Bekir'in arasını ayırmak gayesi de vardır aslında burada. Ya o dönemde Übey bin Selül denilen adamın, münafıkların reisi olan herifin yaptığının aynısını yapıyor demektir bugün Müslüman. Eğer böyle bir şey düşünüyorsa bunlardan uzak olmak lazım. Ben her zaman şunu söylerim, yani Müslüman akıllı insandır. Çünkü Müslümandır artık. Aklı var bu insanın, İslam'ı kabul etmiş. Ha, tarihi bir takım bilgiler verilebilir. Efendim şöyle olmuş, böyle olmuş. Sahabe arasında kavga olmuş mu? Olmuş. Onları tekrar dile getirmenin, efendim niye şöyle oldu da böyle oldu demenin kimseye kazandıracağı bir olay yok. Geçmişte olmuş bunlar. Bunlardan ders alacağız. Bir yerde fitne varsa oradan uzak durmaya çalışacağız. Fitnenin cereyan ettiği zamanlarda cevap vermeme hakkınızı kullanacaksınız. Vermeniz gerekmiyor. Bir yerde fitne varsa yorum yapmayacaksınız. Mümkün mertebe uzlete çekileceksiniz. Yani niye? El fitnetu eşeddu minel katildir. Fitne bir insanı öldürmek, insanlığı öldürmekten daha şiddetli, kötü bir davranıştır. O sebeple her zaman günümüzde de böyle, geçmişte de böyle, gelecekte de olacaktır. Yani Müslümanlar arasına fitne mutlaka sokulacaktır. Ama şöyle ama böyle, biz Müslümanlar için önemli olan şey, ya kardeşim İslam kardeşliğinden daha güzel ne olabilir? Kardeşiz, Müslümanız. Ha benim hatalarım olabilir, sizin hatalarınız olabilir. Benim işim gücüm sizin hatalarınızı araştırmak, sizin hatalarınızı dile getirmek mi olmalı? Niye daha güzel şeyler konuşsam olmuyor mu?
Tabii ki olmamalı.
Bunlar bizim için Peygamber Aleyhisselam'dan gelen öğütlerdir. Bunları uyguladığımız takdirde beraber olacağız, bir olacağız. İnşallah İslam düşmanları bizim bu halimizden sevinmeyecekler. Ya bakın oh olsun birbirlerine girdiler, birbirlerini yiyorlar, içiyorlar gibi laf ettirmemek lazım. Bu noktada hepimize görev düşüyor. Cenab-ı Hak sağlık, afiyetle günler geçirmeyi, huzur içinde bir hayat sürmeyi, fitneden uzak olmayı hepimize nasip eylesin diyelim.
Amin.